Herkese merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere hem ana yemeklerinizde hem de misafirlerinizi ağırladığınız çay saatlerinizde rahatlıkla eşlik edebilecek son derece lezzetli bir tarif hazırladık. Baharatlı, sebzeli ve tavuklu enfes iç harcıyla ilk denemeden sonra favori tarifleriniz arasında yer alacağına inanıyorum. Karşınızda tavuklu sultan böreği. Malzemelerimize bir göz atalım. 600 gram tavuk göğsü, 1 soğan, 2 domates, 2 yeşil biber, 2 kırmızı biber, 2 patates, 1 yemek kaşığı salça, birer çay kaşığı kekik, tuz, kırmızı toz biber, karabiber, 3 adet yufka, zeytinyağı, 100 gram kaşar, beşamel sos için 1,5 su bardağı süt, 1,5 yemek kaşığı un, 50 gram margarin ve muskat. Malzemelerimiz bu şekilde. Patateslerimizi küp küp doğrayarak işe başlayalım. Tavamıza bir miktar yağ alıp ısıttıktan sonra küp küp doğradığımız patateslerimizi güzelce kızartalım. Patateslerimiz kızara dursun, biz tavuklarımızı doğramaya geçelim. Ben tavuklarımı ince uzun jülyen biçiminde doğradım. Sizler istediğiniz gibi doğrayabilirsiniz. Patateslerimiz kızarmaya devam ediyor. Tavuklarımızı doğradık. Patateslerimiz de güzelce kızardılar. İç harcımızın geri kalan malzemelerini de gösterdiğim gibi doğrayalım.
Soğanı da ince ince kıyıyoruz. Kabuklarını soyup temizlediğimiz domateslerimizi de küp küp doğrayalım. Bir miktar yağ aldığımız tavamıza doğradığımız tavukları alıp kavurmaya başlayarak iç harcımızın yapım aşamasına geçelim. Tavuklarımızı güzelce kavurduktan sonra soğanlarımızı ekleyip kavurmaya devam ediyoruz. Soğanlarımızı bir miktar kavurduktan sonra biberlerimizi de kavurma işlemine dahil edelim. Yine bir miktar kavurduktan sonra domatesleri alalım. Güzelce çevirmeye devam ediyoruz. Bir yemek kaşığı salçamızı da ekleyelim. Yine güzelce karıştırıp kavurmaya devam ediyoruz.
Baharatlarımızı ekleyebiliriz. Kırmızı toz biberi, karabiberi, kekiği ve son olarak tuzumuzu da ekliyoruz. İç harcımızla baharatlarımızın karışması için güzelce karıştırıyoruz. Son olarak kızarttığımız patateslerimizi de ekliyoruz. Onları da güzelce karıştırıp iç harcımızı tamamlayabiliriz. Beşamel sosumuzun yapımına geçelim. Derin bir sos tenceresinde margarinimizi eritiyoruz. 1,5 yemek kaşığı unumuzu da ekleyip güzelce kavuruyoruz. Unumuzu güzelce kavurduktan sonra 1,5 su bardağı sütümüzü de ilave edip güzelce kıvamını alana kadar karıştırıyoruz. Beşamel sosumuz gördüğünüz kıvamda olacaktır. Son olarak bir çay kaşığı kadar muskatımızı da rendeleyip sosumuzu karıştırarak aromasını veriyoruz. Yufkalarımızı kesme kısmına geldik. Yufkamızı tezgahımıza serip gösterdiğim şekilde 4 eşit parçaya bölüyoruz.
Sıra geldi böreğimizi şekillendirmeye. Kestiğimiz yufkalarımızın bir tanesini kasemizin içerisine yerleştiriyoruz. Harcımızdan aldığı kadar içine dolduruyoruz. Daha sonra kenarlarını üzerine topluyoruz. Daha sonra kasemizi ters çevirip böreğimizin son halini veriyoruz. Bir kez daha gösterelim. Hazırladığımız böreklerimizi borcam bir tepsiye alabiliriz. Diğer yufkalara da aynı işlemi uygulayarak tepsimizi doldurduk. Böreklerimizin üzerine hazırladığımız beşamel sosumuzdan gezdiriyoruz. 200 derecelik fırınımıza atıyoruz. Biz de bu arada kaşarımızı rendeleyelim. 20 dakika pişen böreklerimizin üzerine kaşarlarını ekleyip bir sürede böyle pişiriyoruz. Kaşarları eriyen böreklerimizi fırından çıkardık. Bu arada yeni videolarımızdan haberdar olmak için zil simgesine tıklamayı unutmayın. Tavuklu sultan böreğimiz servise hazır. Gördüğünüz gibi son derece pratik, herkesin yapabileceği bir tarifti. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Yorumlarınızı bekliyorum. Böreğimizin içini de gösterelim. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenip yorum yapmayı, Instagram sayfamızda takip etmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.